Kübra?
Aa, ben de pastaneye geliyordum.
Ben de Yiğit'i ziyarete gidelim mi diyecektim ya. Ne bileyim donatlet falan götürürüz, moral veririz çocuğa.
Yiğit içeride pek kalıcı gibi değil, merak etme. Emir'in aklında bir şeyler var.
Ne gibi?
Ya onu tam bilmiyorum. Dün biri geldi, komiser galiba. Biri yakalanmış falan dediler ama tam bilmiyorum.
Hadi hayırlısı. Emir Yiğit'i içeride bırakmayacak gibi. Ya başına daha büyük bela açmasın da.
İyi beraber gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Haydi bakalım gidelim.
Aman be, anladık, anladık. La oğlum, bana bak. Yok mu bu Hüsam'dan bir haber daha?
Yok ağam, henüz ses çıkmadı.
Ne, ben de ulaşamadım. Karı da öyle diyor zaten. İngilizcesini bile ezberletti. You not connect diyor bana. Bana bak. Kesin onun dün akşam içki gecesiydi. Sızdı kaldı bir yerlerde. Ah Hüsam ah. Buraya geldiğinde şerefsiz ben sana yapacağımı biliyorum. La oğlum bakma öyle la, bir çay may getir bana.
Üzerinde bulunan silahın balistik raporu geldi. Hala bize söylemek istediğin bir şey yok mu?
Söylüyorum ya, silah benim değil.
Hüsam, meseleyi biz çözmeden anlatsan daha iyi olur. Bunu bilecek kadar tecrüben vardır eminim, değil mi?
Komiserim yemin ederim silah benim değil.
Silah nasıl senin değil lan? Oturduğun masanın altından çıktı silah. Üzerine parmak izin var. Ayrıca silahın Hamza Kayaoğlu cinayetinde kullanıldığına dair balistik raporu elimizde. Hüsam, bu işin şakası yok. Silah benim değil demenin de sana faydası yok.
Komiserim bana komplo kurdular. Fark etmediğim bir anda silahı ceketime koymuşlar.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun lan? Uyduracak daha akıllıca bir şey bulamadın mı?
Kenan. Bize biraz müsaade etsene.
Emredersin savcım.
Ne haber Hüso? Nasıl gidiyor?
Savcım, yani savcı bey. Bana komplo kurdular. O silah bana ait değil. Ben cinayet falan işlemedim.
Sana inanıyorum.
Yani e, bir araştırma yapsak belki de silahın gerçekten sana ait olmadığı ortaya çıkar ama Hüso biz senin için neden kaynaklarımızı harcayalım? Senin gibi bir adam için değil mi? Yani silahın üzerinde senin parmak izin varsa o silah senindir. Burada işler böyle yürüyor. Tabii sen aksi için bana bir şeyler anlatmadığın sürece. Bana yardım edeceksin Hüso. Ki ben de sana yardım edeyim.
Konuşursam bana yardım edecek misiniz?
İşte orası ne anlatacağına bağlı.
Seyhan uyuşturucu işini buraya taşıdı.
Lan benim desturum olmadan sen gidip abiyle nasıl görüşürsün ha? Yeni adetler mi çıkıyor burada?
Hakkı Aga. Abi benim Rusya'daki ünümü duymuş, çağırttırdı. Ben de gittim. Ne deseydim? Hakkı Ağa'ya sormadan gelemem mi deseydim?
Lan senin ne işin olur abiyle ha?
Faruk. Bak aga. Bu pakette dünya üzerinde görüp görebileceğin en iyi mal var. Kendi yemediğimi kimseye yedirmem bilirsin. Üretimde tavizden asla ödün vermem. E abi de ünümüzü duymuş. Yatırım fırsatı görmüş. Fena mı?
Bana bak. Ben bu pislik işe girmem. Anladın mı? Kaldır şunu gözümün önünden.
Aga, çok iyi oyuncusun. Harbi çok iyi oyuncusun. Bak yeni filmimde söz veriyorum seni oynatacağım. Ama artık bana numara yapmayı bırak aga. Beni buraya niye çağırdığını ikimiz de biliyoruz. Abi sana bu işe gireceksin dediyse sen bu işe gireceksin. Ayrıca ekmek tekleme de pislik demen hiç hoşuma gitmedi.
Bak Seyhan. Ağzından çıkanı kulağın duymuyor senin. Senin ve adamlarının zürriyetinizi kuruturum. Hı? Abiye de, yaptığın işe de fazla güven. Sen daha dünkü çocuksun. Ne olduğunu anlamadan yoluna gönderirim hepinizi. Haberin olsun.
Piyasada dağıtım yapanlara numune mal getirmiş.
Büyük parti mal ne zaman?
Onu bilmiyorum savcı bey.
Tamam. Kimden öğrenebileceğimizi söyle. Gerisi bende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.